Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Yine evimizde. Burada apartman sakinleri çok sakin, yani hiç bağırmamıza gerek yok. Eskisi gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar diye böyle coşkuyla şeyle uyan artık size yani böyle yapacağım. Maalesef videolar şöyle yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar diye başlatacağım yani. Evet, nasıl kalkalım? Abicim. Elimizi yüzümüzü yıkalım bakın. Biraz daha koyabilir. Neyse onları çok göstermem size zaten. <clears throat> Mesela şuradan donalım buraya gelelim böyle. Tamam. Ben elimi yüzümü yıkayayım. Tamam arkadaşlar. Arkada banyo var. Tamam. Alırız. İşte geldik zorunuzun dediği yere. Eşek odası. Neyse. Oraya geçelim. Vlog çekiyorum annem. Vlogumuz bu kadar. Şaka şaka. Of, yirmi dört saat nasıl çekeceğim ben ya? Şarj... Pardon. Şarjı biter. Yere yapışıyordum. Katılamadım. İki saat. Aa, örümcek geldi. Neyse. Nuri. Aa, ben böyle yapmak istemiyorum. Bizim ev gibi değil. Parkeleri sadece aynı. Öf, video çekesim şu an. Oha. Gözlerim ne kadar güzel. Şu an video çekesim hiç yok. Biliyor musunuz? Abi ben ne yapabilirim ya şimdi, ben ne yapabilirim? Video çekmek istemiyorum ama zorla çekiyorum. Sizin için çekiyorum çünkü sizi çok seviyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Beni bin abone yapın. Bin abone istiyorum. Bin abone istiyorum. Artık beni bin abone yapın. Ya da yüz bin abone yapın. Artık plaketimin gelmesini istiyorum. Rum, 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 rum.
Yeter artık, plaketim gelsin. Plaket. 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 Et. Plaket. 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 Tamam. Video çekmeyeceğim artık ben. Görüşürüz. Bye.